Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Demirin paslanması gibi kalpleriniz de paslanır. Kalplerinizin pasını giderin, cilalayın. Sahabeler sordular. Ya Resulullah, kalbin pasını gideren şey nedir? Allah'ın Resulü şöyle buyurdu. İki şeydir. Birincisi, ölümü gündemde tutun. Yeniden dirilişi hatırlayın. Toprağın altına gireceğinizi ve ruhunuzun hesaba çekileceğini düşünün. Yeniden diriliş gününde Allah'ın sizi sorguya çekeceğini düşünün ve bunu gündemde tutun. Bu kalplerinizin pasını giderecek ilk şey. Ve ikincisi Kur'an tilavetidir dedi. Dikkat edin, Kur'an kıraati demedi. Kur'an kıraati ile Kur'an tilaveti arasında dağlar kadar fark vardır. Kur'an kıraati yüzünden okumaktır. Biraz önce okundu. Ama Arapça bilmeyen bir insan bunları anlamadı. Bu kıraattır. Sadece insana sevap kazandırır. Ama Kur'an tilaveti, tilavet izini sürmek demektir. Tilavet peşinden gitmek demektir. Tilavet takip etmek demektir. Allah'ın kitabını tilavet edin dedi. Okuyun ve anlayın, anlayın ve yaşayın. İşte bu kalplerinizin pasını giderecek özelliktir dedi. Ve şu an bizim yaptığımız da tertildir. Kıraat, tilavet ve tertil. Özümsemeye çalışıyoruz. Derinlemesine iniyoruz. Tefekkür ediyoruz. En üstünü tertildir.